Kayıt. Herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden daha selamlar. Bugün yine dediğim gibi One Man Squad olarak girdim ama gerçekten hiç enerjim kalmadı ya. Şu an ne oyunu anlatasım var, ne oynayasım var. Yıldırdı bu kasmalar beni de. Allah'tan şurada 2-3 hafta sonra kurtulacağım. Yeni cihazım geliyor. Sırf o yüzden vallahi oynuyorum ya. Kusura bakmayın. Baksana dönmüyor. Skopum dönmüyor. Döndürüyorum dönmüyor. Nerede? Lan AFK. Lan aklım çıktı. Allah seni bildiği gibi yapsın. Uf. Bir anda karşım var mıydı lan o ben çatıdan atlarken? Kardeş kaçma işte ya. Niye kaçıyorsun ki yani? Botsun işte, geber git ya. Aa, ses var. Bir dakika, helikopteri alıp öyle geleceğim. Burayı lootlamışlar. Atlamayı da çok seviyorlar ha. Evet, bir spreye. Kişi de siz beni nasıl duymadınız anasını satayım ya. Kulaklığı nerenize taktınız beyler? Bu kulakları bir gösterin, kulak burun boğazcıya bir gidin siz. Vallahi yazık. Adamların sen tepesine bin 10 saniyede ikisini de tek bir spreye. Hakkın rahmetine kavuştur. Neyse, buradan da 6. kilimizi de aldık. Hemen yolumuza devam. Yine alınmış bir airdrop ve ben yine adam bulurum ümidiyle geldim fakat çoktan herhalde loot'un dibine ekmek banmışlar ama yukarıda bir bomba patladı gördüm. Gördüm de orada bir bomba patladı. Bombe. Kahrol düşman al sana bombe deyip birisi bombe attı. Oğlum ben seni niye geç gördüm? Biraz yedim, biraz daha yiyeceksin. Evet öldüm. Arkamda bir cam kırıldı. Arkamda bir cam kırıldığına yemin edebilirim. Haritada gördüm aynen. Bot ama Bak şerefsiz. Yine arkalandım. Yine örselendim. Yine canımı sıktılar ama yine pes edenin avradını. Basmayı gördünüz mü abi, FPS düşmesin bir anda ya. Adamın 4 mermisi aynı anda geldi. Adamın 4 mermisi aynı anda geldi. Ben ne yapayım ki? Yapabilecek hiçbir şeyim yok yani. Adam da kaçtı bu arada. Neyse, diriltecek arkadaşlarım, dirilsin. Yapacak bir şeyim yok. Sağa çıktığıma dua ediyorum şu an yani. Lan şu tablet bir gelsin var ya. 12 saat oynayacağım günde, hepinizin ağzına tüküreceğim. Neyse devam. Abi 4 mermisi bana nasıl aynı anda geliyor ya? Bir anda aynı 3-4 mermisi aynı anda geliyor. Yok böyle bir şey ya. Sonuncuları var bunların bir yerde ama. Buna bak, hep bir canla bir canla kurtulup duruyorum. Şuraya da bir airdrop atıldı. Hemen altında bekleyin şerefsizler. Hemen çöküyorlar. Airdrop kovalamaktan başka bir boka yaramıyor zaten. Gördüm en az 2. Bak yediği merminin haddi hesabı yok. Ama düşmemek deyince
The revived flight will arrive in 1 minute.
yine çok pis araya girdim gibi. Arkadaşını mı tuttun?
Tank has been delivered.
Aa, bir tankımız eksikti. Helikoptere dönecektim ama ayak sesi var. Çatılara falan çıkılmış orada.
Şarjör değiştirmek için kaç kere şarjör değiştirme tuşuna basmak lazım oyun bana bir anlatır mısın ya? 32 kere falan herhalde. Helikopterimi de kaptırdım. Çok güzel oldu. Onu satayım. Bu ne?
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. Watch out. Bugs are coming.
Bak bu da kaç taneydi?
Release the holographic decoys.
Sen öldün. Biri tele takıldı. Hayır hayır hayır. Zombileri ölemem şu an.
Watch out. Bugs are coming.
Tamam, bunların sonuncusu bu. Bombaları kim atıyor hocam ya? Birileri bombalıyor burayı da, çok açıktayız şu an. Bir adrenalin dönelim. Eğilme kay kay, Allah'ın cezası kay. Bak, kay. Sövmeyeceğim, sövmeyeceğim. Şu evlerin temiz olması pek iyi oldu. Karşımdaki tepede adamlar var. Oraya raşlamam lazım. Bir dakika var. Raşlamazsa sıçacağız çünkü alanı. Bak. Bir anda bir yerden çıkıp beni bir öldürün de ben bir söveyim. Ne kadar gideceğim. Ben şimdi kaç tane adam öldüreceğim bugün ya. Tank sağımda sağımda hiçbir zaman göstermemem lazım. Az önce büyük bir risk aldık. Geçen hiç görmediğim bir anda grafik kalitesi alçakta olduğu için uzaklardan bir tank mermisi yiyip ölmüştüm. Bak abi merminin gidişe bak, ben vurmadım sanıyorum, vurmuş.
Böyle bir şey yok ya. Arkadaşımı düşürdüm. Hayır, şu an şarjım bitemez. Şu an en son şarjımın bitmesi gereken yerdeyiz. İnip arkadaşım tutsana oğlum. Arkadaşını bitirdim. Niye bitirdim bilmiyorum aslında. İnmesini sağlayabilirdi. O tutarken onu da indirebilirdim. Salaklık yaptım ama olsun. Salaklık yaptık. Malla bu. Arkadaşını da değişmiyor. Patladı, bu da gitti. Ananı avradını, yedi ceddini senin gelmişini geçmişini. Bu oyun sana yar etmem oğlum. Şimdi öyle oyuna ya. Abi şu şarjör değiştirme mermisinin Allah belasını versin. Şu şarjör değiştirme tuşunun ya. 58 kere basıyorum abi. Her seferinde az mermim kalıyor ya. Nasıl oluyorsa. Kaçıncı böyle pozisyon bu ya. Adamların loot yapmasına müsaade ettim resmen. Şu an konumum mükemmel. O adamların hepsi bana gelecek. Gördüm. Ben de gittim. Geleceksin oğlum bana. Oh! Abi gerçekten bu kadar normalde sevinmem ben win aldığımda. Şurada yatağımda yatarken oynadığımda cidden 3-4 kere win aldığım olur böyle. 15-20 maç atarım. Ama şu kasmalara o kadar saçma sapan ölümler yaşıyorum ki şu an gerçekten mutluluğumu tarif edemiyorum.
Evet, 27 kill. Şuna bak, vurduğumuz hasara bak. 5321. 35 kill'lik hasar vurmuşum. Kill'e bak, 27 kill. Adamlar düşmüyor anasını satayım. Zaten kaç kere bugün şeye öldüm. Şarjör değiştirmemesinden dolayı bu oyunda da neredeyse 3-4 kere ölümden döndüm aynı sorundan dolayı. Artık oyun ne olur şu sorunlarını hallet. Ya da oyun mu artık telefonun dokunmatiğinden midir, oyuna da bok atamıyorum da. Neyse, 27 kill 5321 hasarla güzel bir oyun oldu. Uzun zaman sonra bir haftadır video atamıyordum maalesef. Bu sebeplerden dolayı yeni bir cihaz almaya uğraşıyorum tabii, o da var. Ama güzel bir oyun oldu 5321 hasarla. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.